Önce buldozerle yıktılar. Yetmedi, hava saldırısıyla vurdular. Tüm dünyanın gözü önünde korkunç bir soykırım yürüten İsrail, insanlığa sığmayan savaş suçlarına bir yenisini daha ekledi. Hedef tahtasına bir kez daha masum çocukları koydu. Batı Şeria'da bir anaokuluna hava saldırısı düzenledi.
Burası sadece bir çocuk kreşi. Vicdansız İsrail çocukların tek oyun alanı ve Nur Şems kampında bulunan tek kreşi insansız hava aracıyla hedef aldı ve yok etti. Okullarını yok etti ama çocukların şen kahkahalarını, neşelerini yok edemedi. Burada yaşayan çocuklar her gün İsrail zulmü altında, mermilerin sesi altında korkuyla yaşamaya devam ediyor.
Vahşete adeta yeni bir boyut daha ekleyen İsrail güçleri anaokuluna düzenlediği o saldırıyı kayda aldı. Onlarca Filistinli miniye ev sahipliği yapan okuldan geriye ise işte bu enkaz yığını kaldı.
Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Fonu'yla yapılan kreş İsrail askerlerinin hedefi oldu. Şimdi o kreşin içine giriyoruz. Aslında içinde de hiçbir şey kalmamış. İşte bir zamanlar okulu, kreşi süsleyen çocukların resimleri buradaki, bakın işte çocuklar bir zamanlar bunları çizmiş, boyamışlardı. Sadece geriye birkaç parça resim ve burada renkli o bayraklar kalmış durumda. İşte bakın okulun içerisi tamamen harabeye döndü. Sadece Gazze'de işlenmiyor savaş suçu. Batı Şeria'da da yine İsrail güçleri suç işlemeye devam ediyor. Çocukların eğitim kurumlarına, kreşlerine dahi tahammülleri yok. Burada bahçede bir zamanlar çocukların oyun alanı vardı. Okulun duvarlarını önce buldozerlerle yıktılar. Ancak o yetersiz geldi İsrail askerlerine. Ardından da insansız hava aracıyla okula roket fırlattılar ve okulu adeta savaş alanına çevirdiler. Çocukların oyun alanı burada tamamen savaş alanına dönmüş durumda. Hemen bu noktaya baktığımızda da işte bakın tamamen yanındaki binalar dahi okulun üzerine yıkılmış. Yine etrafta pek çok noktada enkaz görmek mümkün.
Her biri masum, her biri hayat doluydu. Kimi doktor, kimi ise mühendis olmak istiyordu.
أنا نايا هاني أبو لبدة، بدي أصير دكتورة.
Doktor?
آه.
ليش؟
<laughs> حبيتها كتير.
أيوة، بدي أعالج الناس وهيك.
أول شيء عرف عن اسمك، يلا.
أنا اسمي بيلسان سليمان أبو لبدة.
Beylisan.
حاب أصير لما أكبر مدرسة. حاب لما أكبر مدرسة عشان أعلم هذول الصغار اللي الاحتلال هدم هاي الروضة، عشان اللي كانوا يتعلموا فيها الأطفال.
أنا اسمي رهف رافع الغول، بدي أصير مهندسة عشان بدي أبني عمارات هذول اللي الاحتلال قصفوهم عشان الأطفال، عشان الأطفال.
On binlerce Filistinli çocuk gibi onların hayalleri de İsrail vahşetiyle yarım kaldı. A Haber, küçük yaşta akıl almaz trajedilere tanıklık etmek zorunda kalan o miniklere mikrofon uzattı.
أنا اسمي ليليان سليمان طه بلبدة.
شو بدك تصيري؟
دكتورة.
Doktor, ليش؟
مشان أعالج الأولاد.
تعالج الأولاد، الأطفال.
شكرا.
عفوا. مقبل سمير مقبل. بدي أصير صحفية عشان أنشر أخبار الناس.
عبد القادر رافع الغول. بدي أصير ممرض نفسي، دكتور نفسي، عشان أعالج الأطفال الذي يسبب الاحتلال الحالات النفسية للأطفال.
خليل وجد عدنان سليم.
أيوة، شو بدك تصير؟
بدي أصير دكتور.
ليش؟
ليش؟
عشان أعالج المصابين من شباب المقاومة.
شكرا.
عفوا.
İsrail ordusu 2023'ün son günlerinde de aynı anaokulunu hedef almıştı. Buldozerle okulun bir kısmını yıkmıştı.
Burası Nur Şems kampında bulunan bir çocuk kreşi işte. İsrail askerlerinin çocuk kreşine dahi tahammülleri yoktu. Buldozerlerle okulun bahçesine girdiler. Duvarları talan ettiler. Çocukların oyun alanını savaş alanına çevirdiler.
Anaokulunun ayakta kalabilen parkında çocukların oynaması A Haber objektiflerine yansımıştı.